Herkese merhaba arkadaşlar. İyiyim Brawl Stars bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta müthiş bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. İlk kutu açılımı videosunda 0 1. kademeden 30'a kadar birikmiştim. Bu sefer 30'dan 70'e kadar biriktirdim. Müthiş bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, şunu mega kutu bastık. Bastık. Her zamanki gibi 5. Formunu koruyor. Büyük kutu 2 yazdı ya. Böyle bir şey var mı? 2 yazdı ya. Neyse. Büyük kutu 49 altın. Yine vermedi. Neyse, yeni rozet. Çok rozet veriyor arkadaşlar. Bunlar yerine başka karakterin rozetini verse daha iyi olur. Büyük kutu. Jort. Savaş kutusu bile 10 var mı? Yokmuş. Şunu açalım. Mega 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. Karakter geliyor. 6 yazdı. Bastık bakalım ne olacak. Bir amberimiz var mı be? Bir amberimiz var mı? Bastık. Ne? Aa arkadaşlar aksesuarmış ya. Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Yeni gelmiş herhalde. Böyle bir şanssızlık var mı ya? Böyle şansım ben ya. Moralimi bozdu arkadaşlar ya. Hiç açasım gelmedi, kalmadı ya. Bir karakter istiyorduk ya. Üf. Hiçbir şey vermiyor zaten. Oyun zaten oruçlu. Aksesuarım yoktu benim. O nasıl çıktı ya? Bir dakika bakayım ya. O nasıl çıktı ya? İnşallah daha yoktur. O nasıl çıktı ya? Yok. Allah Allah, o nasıl çıktı onu anlamadım ya. Ha, şaşırdım ya. Sövesi geliyor insanın ya. Hiçbir şey gelmedi. Karakter beklerken aksesuar nedir ya? Gene bir şey vermedi. Büyük kutu gene cortladı. Bir tane daha büyük kutu hiçbir şey vermedi gene her zamanki gibi. Mega hadi bir şey hadi. Açtık 5. Bir tane karakter verse yeter ya. Bir tane ya. Onu da vermezse artık çüş. Cortladı gene.
Gene cortladı her zamanki gibi. Savaş kutusu gene cort. Mega hadi bir şey. Hadi. Hadi bir 6. Ya bu nedir ya? Moralimizi bozdurdu. Bu ne ya? Açtık. 36 altın ve karakter. Karakter. Moralimiz geri geldi arkadaşlar. Bir amber. Hadi bir amber. Cin. O değildir arkadaşlar. Cin çıktı. Cin çıkarttık. Moralimiz yerine geldi. Hemen şunu açalım. 54 altın. Hop açtık açtık. Mortis verseydi keşke arkadaşlar ya. Neyse o da iyidir. Büyük kutuyu açtık. 48 altın. Bir şey vermedi. Mega 6 hadi 6. 5 nedir ya? Oruçlu ya. Vallahi oruçlu Supercell megalara karşı ya. Açtık 40 altın verdi. Gene vermedi ya. 5 yazdı. Gene 5 yazdı. Adamı deli eder bu ya. Hemen oranımıza bakalım arkadaşlar. Oo, oranımız aynı ama efsane oranı bayağı düşmüş. Bakalım. Hemen çıkalım şuradan. Daha var kutumuz. Oo, nerede bu? Kutu yok. Kutu kalmadı. Heh, büyük kutu. Hop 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 hop. Açtık. Jort. Jort kutu gene bir şey gelmedi. Mega. Hadi bir 6. Hadi bir karakter. Oruçlu ya bu Supercell. Oruçlu ya. Aha, bir tane ver diye şimdi vermez. Ölse vermez ya. Ölse. Oha. Vallahi ölse vermez bir daha ya. Bir şeyimiz kalmadı. Rozet paketini açalım. Bu ne ya? Rosa'ya aşık olmuşuz ya. Bonus. Hiçbir şey vermeyeceğini biliyordum zaten. Yeni rozet. 500 güç puanı. Kime basalım? Sandy'yi 25'e kasmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bastık ona. Bunu da Sandy'ye basalım. Sandy'yi max diyeceğim. Sandy nerede ya? Burada. Maxladık mı? Maxladık. Maxladık herhalde. Şu altını alalım. Şunu alalım. Yeni rozet aldık. Şunu aldık. Bunu cine basacağım arkadaşlar. Cine bastım bunu. Yeni rozet. 10 elmas. O 20'ymiş. Yeni rozet.
Yeni rozet 200. Acaba Sandy var mı ya? Şurada 50'lik var arkadaşlar. Onu Sandy'ye basarım. Vardı herhalde değil mi? Aynen vardı. 200 altın. Bunu alalım. 10 elmas. Çok gereksiz rozetler var arkadaşlar. Yüzlük Sandy'ye deneyelim. Maxladı mı? İnşallah maxlanmıştır. Bu ne ya? Baba maxlanmamış. Kaçta maxlanacak acaba ya? 200 altınımızı alalım. 200 güç. Maxlayacağım. Sen diye basacağım. Maxlanacak inşallah. Aha maxlandı. 294 altın. Yeni rozet. Boş rozet. 75. Cine basalım. Cin bastık. Şu rozeti alalım. Altını aldık. Güç. Bu ne ya? Bir sürü güç veriyor ya. Bunu kime basalım? Bunu da cine basalım. Yeni rozet. Kalmadı mı bir şey? Aa, 50 güç puanı. Bunu da cine basalım. 10 elmas. Hiçbir şeyimiz kalmadı mı? Kalmamış. Bir tek cinle aksesuar çıkarabildik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.